Merhaba, hoş geldiniz. Bugün, sanat dünyasından inovasyon dolu tasarımlara, sürdürülebilirlik girişimlerinden lüks deneyimlere kadar geniş bir yelpazede keşfe çıkacağız. Farklı alanlardaki bu gelişmelerin hepsi, hem düşünce ufkumuzu genişletiyor, hem de yaşadığımız dünyaya yeni bir bakış açısı sunuyor. Hadi başlayalım. İrfan Önürmen'in Ey Bilinmeyen Neden Ey sergisiyle sanata yolculuk. İlk olarak, çağdaş Türk sanatının önemli isimlerinden İrfan Önürmen'in Ey Bilinmeyen Neden Ey başlıklı sergisine bir göz atalım. Sanatçının eserleri her zaman derin bir felsefi katmana sahip ve özellikle insan figürü ile varoluşsal sorgulamaları merkezine alıyor. Bu sergide ise kendi geçmişine ait birikim ve kalıntıları konu ediniyor ve bu temalar aracılığıyla bilinmezlik ve anlamın muğlaklığı üzerine düşündürüyor. Önürmen'in sanatında dikkat çeken bir diğer unsur, malzeme çeşitliliği. Tül, kağıt kolaj, beton ve tuval gibi alışılmışın dışında malzemeleri kendine özgü tekniklerle bir araya getiriyor. Son dönem işlerinde, zımpara kağıdı üzerine boya ve sürtme teknikleriyle oluşturduğu çalışmaları öne çıkıyor. Serginin izleyiciye sunduğu bu içsel yolculuk, her bireyin kendi bilinmeyenlerini sorgulamasına kapı aralıyor. Zarafet ve sorumluluğun buluştuğu Breitling Chronomat 28. Şimdi ise modadan bir tasarım harikasına geçiyoruz. Breitling'in Chronomat 28 modeli, 80'lerin klasik Chronomat modelini modern bir dokunuşla geri getiriyor. Chronomat 28'in bezel üzerindeki kabartmalı göstergeler ve farklı renklerdeki sedef kadranları, saat tasarımında zarafeti gözler önüne seriyor. Dahası, Breitling, çevreye ve topluma duyarlı bir üretim süreci benimsemiş durumda. Origins etiketli saatleriyle sürdürülebilir kaynaklardan elde edilen malzemeler kullanıyor ve böylece sorumlu bir marka profili çiziyor. Mavi'den rejeneratif jean koleksiyonu, sürdürülebilir modanın yeni yüzü. Sıradaki durağımız moda dünyasının doğaya duyarlı kahramanı, Mavi'nin rejeneratif jean koleksiyonu. Bu koleksiyonda kullanılan pamuk, rejeneratif tarım yöntemleriyle yetiştirilmiş. Bu yöntem, toprağın sağlığını destekleyerek biyolojik çeşitliliği artırıyor ve sera gazı emisyonlarını azaltıyor. Koleksiyon, kadın ve erkekler için jean pantolon, gömlek, ceket ve yelek gibi farklı ürün seçenekleri sunuyor. Mavi, doğayı koruma ve iyileştirme misyonu doğrultusunda sürdürülebilirliği odağına alıyor. Böylece hem şık hem de çevre dostu bir tercih sunarak tüketicilere anlamlı bir seçenek sağlıyor.
Sportif tarzın yeni adresi: Edwards Activewear. Aktif yaşam tarzına hitap eden bir marka ile devam ediyoruz. Edwards Activewear. Spor yaparken rahatlık ön planda ve Edwards, teknik kumaşlarıyla bu ihtiyaca cevap veriyor. Hava geçirgenliği, dayanıklılığı ve esnekliği yüksek kumaşlarla üretilen tişört, sweatshirt, şort ve eşofman gibi ürünler, spor yaparken maksimum konfor sunuyor. Aston Martin Türkiye ile lüks ve performans dolu bir deneyim. Şimdi ise otomobil tutkunlarının heyecanını artıracak bir deneyime geçiyoruz. Aston Martin Türkiye, İstanbul Park'ta düzenlediği özel bir etkinlikte DB12 ve DBX750 modellerini tanıttı. GT segmentinde yer alan DB12, şıklığı ve yüksek performansıyla göz kamaştırırken, SUV segmentindeki DBX750 de üst düzey performansıyla dikkat çekti. Bu etkinlikte otomobil gazetecileri ve Aston Martin sahipleri, pistte bu lüks araçları test etme şansına sahip oldular. Aston Martin'in lüks ve performansa verdiği önemi bir kez daha ortaya koyan bu etkinlik, markanın Türkiye'deki kullanıcılarıyla güçlü bağlar kurma vizyonunun bir parçası olarak öne çıkıyor. Dardanel'in deniz ürünleri başarı hikayesi ve girişimcilik üzerine. Host, son olarak Türkiye'nin gurur kaynağı olan bir girişimcilik hikayesine kulak veriyoruz. Dardanel, 1984 yılında Türkiye'nin ilk konserve ton balığı fabrikasını kurarak deniz ürünleri sektöründe bir devrim yarattı. Bugün, Dardanel'in 38 farklı ülkeye ihracat yapması, markanın küresel başarısını kanıtlıyor. Aynı zamanda, Türkiye'nin ilk hazır sushi markası olan Susida ile yenilikçi bir ruhu devam ettiriyor. Dardanel'in kurucusu Niyazi Önen, deniz ürünleri girişimciliği konusundaki deneyimlerini paylaşarak markanın gelecekteki hedeflerine ışık tutuyor. Deniz ürünleri ve girişimcilik alanında Dardanel'in hikayesi, genç girişimcilere ilham verecek nitelikte. Bugünkü yolculuğumuzun sonuna geldik. Sanat, moda, otomobil dünyası ve girişimcilik gibi farklı alanlarda yenilikçi gelişmelere göz attık. Umarım bu bölümü dinlerken yeni bilgiler edinmiş, belki de size ilham verecek birkaç fikir yakalamışsınızdır. Bir sonraki bölümümüzde tekrar görüşmek üzere.